Sevgili arkadaşlar, bu soru çok geliyor. Hocam K Y K yedek çıktı. Bana ne kadar sürede sıra gelir? E, sıralamam şu, sıram şu. E, sevgili arkadaşlar, bu illere göre değişmekle birlikte mesela geçtiğimiz yıl İzmir'de sıralaması beş bin olan e, bir öğrenciye İzmir'de, İstanbul'da hani bir, bir buçuk ay gibi süre içerisinde sıra gelmişti. Bunu söyleyelim. E, ne zaman olacak? Biz bir şey yapacağız mı? Bir daha başvuru. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Taahhütname de yok. Ücret ödeme de yok. Çıktıktan sonra bunu yapacaksınız. E, büyük ihtimalle bugün bitiyor biliyorsunuz e, başvuru, şey kayıt işlemleri. E, on beşi, on yedisi ve on dokuzu. Yani üç tane üst üste olacak e, yedek sıra yerleştirmeleri ve bu Nisan ayına kadar devam ediyor sevgili arkadaşlar. Yani yedek sırada olanların yerleştirmeleri Nisan ayına kadar devam ediyor. E, ve üç tane üst üste olacak dediğim gibi iki gün sonrasında, yani on beş, on yedi ve on dokuz şeklinde. Ondan sonra da e, nereye takip edeceksiniz? Gençlik ve Spor Bakanlığı yurt e, başvuru sonucu sorgulama, ki ben onları size zaten e, duyururum. Yani en kötü ihtimal Instagram'da post atarım. E, oradan bakabilirsiniz. E, ta günlük olarak bunu takip edeceksiniz. Şurası çok önemli bakın. E, eğer ki size yedek sıradan sıra geldi, yurda yerleştiniz, hemen yurda başlamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü orada bir gün falan kayıt hakkı tanınıyor. E, dolayısıyla bunu kaçırdınız mı gitti. E, ondan sonra uğraşırsınız tekrar. E, yani yurda da yerleşemezsiniz. E, peki e, bana yurt çıkmadı, e, işte okulum başlayacak, ben nerede kalacağım? E, okula gideceğiniz ilde ki K Y K İl Müdürlüğü'nü arayın sevgili arkadaşlar. Yani müsaitlik durumuna göre yurtlarda eğer yer varsa e, misafir öğrenci olarak da kalabilirsiniz. Yani bu imkanı da sunuyorlar. E, şimdi yorumlara yazanlar olacak. İşte hocam ben aradım, e, öyle dediler, böyle dediler. K Y K yurtları da arkadaşlar e, üniversiteler gibi, hani biraz özerk gibi, e, her yurdun yoğurt yiyişi farklı. O yüzden siz e, eğer yedek sırada olanlar okulunuz da açılacaksa yirmi ikisinde, hani o zamana kadar size sıra gelmezse dediğim gibi e, K Y K İl Müdürlüklerini arayıp konuda bilgi alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.